Sokak muhabbetleri mi, YouTube sohbetleri mi?
Sokak YouTube muhabbetleri. YouTube sokak muhabbetleri.
YouTube, YouTube. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Jackie, telefonuna bakma, kayıttayız artık abi. Lütfen, konuğumuz falan var abi. Niye böyle yapıyorsun sürekli? Bugün milyonların sevgilisi bir arkadaşımız konuk. Sen hiç milyonların sevgilisi oldun mu? Ha? Gerçekten mi? Sokak Röportajları nokta com YouTube muhabbetlerine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugünkü konuğumuz milyonların sevgilisi. Milyonların sevgilisi.
Kendisi de güldü.
Milyonların sevgilisi.
Oraya oraya.
Nereden tanıyorsunuz siz bu kızcağızı? Nereden tanıyorsunuz? Bonbon T V'de sıklıkla, sıklıkla gördüğünüz, diğer kardeş kanallarda
Konuşamadı.
Oha diyorum, yap yap T V.
da çokça gördüğünüz ee, Sıla.
Evet. Evet.
Nasılsın Sıla?
Melihler gelirken seni getirmedi.
Çok iyi.
Biz sonra çağırmak zorunda kaldık.
Evet, getirmedi.
Haremlik
Neyse ki beni
Eşekler.
selamlık yapıyoruz onlarla sohbetleri.
çağırdılar. Evet.
Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
Güzel.
Çok sıcak değil mi ya Sıla?
Çok sıcak.
Acayip.
Bayağı.
Anca kuruduk biz. <laughs>
Sıla'yı ilk alacaktık ama kuruyana kadar bekledik. <laughs>
Bayağı bir iki saat falan bekledik yani.
Allah'tan klimamız var da gerçekten.
Evet, klimaları var.
Son...
Burada çok güzel ağırlanıyoruz burada. Her şey çok güzel.
Ay çok teşekkürler. Herkes gelsin
Böyle böyle yani. <laughs>
Ne?
buraya. Nasılsın Sıla? Nasıl gidiyor?
İyiyim, iyi gidiyor.
Ne yapıyorsun abi ya?
Ee...
Bak şuna bak. Bıyığını çekebiliyor.
<laughs>
<laughs> Şey bak. Şurada.
Makyaj kanalına çevirdi. <laughs> Bıyıklarını alıyor.
Pandalar için.
Sen anlatsana bize.
Finally.
Sen nasıl başladın bu hikayeye? Sen
Bu
Nasıl düştün bu bataklığa
sen e,
dalgaya.
sen? Nasıl
bu, bu, bu nasıl
<laughs>
düştün bu? Bu kuyuya nasıl düştün?
bu şeye bu, bulaştın?
Bayağı böyle zincirleme oldu. Ben radyo programcısıyım. Orada tanıştığım bir arkadaşım bir filmde oynuyordu. Sen de gel dedi. İyi tamam. Gittim oynadım. O filmin e, Sabit Kanca iki.
Ne bu film? Merak ettim ben. Aa ne güzel.
Yazarı Ersan Özer.
Şey mi o Sabit Kanca iki korku filmi mi?
Çok çok yok be abi
Sinemalarda.
He?
ya.
Korku değil mi? Komik mi?
Komik ya.
Korku değil yahu.
Komedi.
Evet, komedi filmi.
Ben bilmiyorum.
İçinde kanca geçince Zeki onu korku sandım.
Rus aksanlı bir kadın oynadım. Sonra e, Ersan Bey gördü işte orada, keşfetti diye.
Çok iyiymiş.
<laughs> İşte Sıla biz böyle e, e, videolar yapıyoruz, gelir misin falan ulaştı bana. Gelirim dedim. Gittim.
Gelmem mi?
Beğendiler. Başladım.
Ay ne kadar güzelmiş.
Öyle.
Şahane.
Evet, hem sunuculuk hem oyunculuk yapabiliyorum orada.
Ne kadar oldu peki?
Bir buçuk sene olacak.
Oo, bayağı olmuş.
iki bin on beş Şubat ya da Mart gibi başladım.
Bayağı olmuş.
Evet.
Peki e, normal...
Peki sen daha önceden oyunculuk mu yapıyordun?
Teşekkürler Jackie.
İşte <laughs> bak.
Hı?
<laughs> Böldü beni.
Jackie ile aynı tiyatro okuluna gitmişiz. <laughs> Konu herhalde.
Nihat'tan öğreniyoruz.
Evet. <laughs> Evet, stüdyo oyuncularından işte mezun oldum bu sene. Ondan önce Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde tiyatro okumuştum bir sene.
Hı hı.
Peki bu tiyatro eğitimi, işte radyoculuk falan filan onları hep yapmışsın ama YouTuber olmak başka bir şey.
Şimdi de yapıyorum. Hmm, evet. Tabii.
Ee, bu farkları ne? Zorlandın mı? Keyif aldığın noktalar ne oldu? Anlatsana biraz.
Ya da böyle bir şey olmasını bekliyor muydun?
Yani şöyle, radyo programcılığı yaparken bekliyordum. İşte senin yüzün güzel diyorlar bana sürekli. Niye televizyonda diyor. Sanki yüzü işte, işte normlara uygun olan televizyonda olması gerekiyormuş gibi. Yani geleceğin işte yani <laughs> evet yani.
Sesin güzel olsa radyocu ol. Yüzün güzel. Niye radyocusun sen?
Ve evet, radyo programcılarının da çirkin olması bekleniyor bir de bu doğrultuda. Güzelim yani ben. <laughs> Tabii ki konu o değil ama işte soruyorlardı.
Güzelim yani ben.
Televizyon... <laughs>
Kanka biz de mi radyo programı? Biz çirkiniz çünkü. <laughs> Yanlış yerde miyiz acaba biz?
Radyo programı yapsak daha
Hani siz de ekrana çıkıyorsunuz ama neyse. <laughs>
Hmm, nasıl olacak? Sansürleyelim biz suratları. Peki.
Tabii ki şaka. Ee, işte televizyona çıkmak istiyor musun?
Biz de mi güzeliz?
E tamam olur da hani bunun geleceği ne?
<laughs> Şımarık ya bize mi? <laughs>
Biz... <laughs>
Onay bekliyor. Onayını versene
Evet.
Biz de mi güzeliz?
şuna.
Biz de mi güzeliz?
Çok güzelsiniz.
Biz de mi güzeliz?
Ay burası çok güzel.
Aman.
Klima var. İkiniz çok güzelsiniz.
Ver şuna.
Her şey çok güzel.
Oh şuna bak. Umut şeker aslanım benim.
Çek bizi. Umut daha geniş açan.
Atları,
Yakın al.
Çok güzel.
Buraya doğru
oyuncakları hepsi çok güzel
Oh.
zoom yap.
çocukların. Oh.
Teşekkür ederiz. Oh aman peki.
Nazar değmesin inşallah.
İnşallah amin.
Maşallah. Bir de şöyle.
Şöyle durayım. Peki.
Gelecek belki de internettedir diyordum ben de.
Hı hı.
O, daha o zaman bilmiyordum YouTube'un bu kadar e, bir yerlere gelebileceğini falan.
Hı hı.
Tahmin etmiyordum. Ama işte internet diyordum ben ona yani. Burada da oyunculuğun çok farklı bir e, dalı gibi bir şey aslında yani.
Aslında kendin gibisin aslında.
Türkiye'deki...
Çok oyunculukla değil yani. Orada tepkilerin doğal.
Tabii ama işte oynadığımız roller falan olabiliyor ya, işte tespitler bazı
Doğru mu? Hmm, bazen.
Hı
hayat okulu videolarında falan. Ben böyle bayağı bir anneyle özdeşleştim artık. İşte Hakan çocuğum oluyor genelde. İşte Melih baba oluyor falan.
hı.
Abi kardeş videomuz var Okaner'le. Onu çok e, en sevdiğim video o olabilir herhalde.
Peki radyodayken şey var mıydı hani böyle radyo programı yaparken insanın sesi bir anda değişir ya.
Enteresan.
Ee, sen yapıyor muydun öyle bir şey?
Değerli dinleyenler falan yapmıyordum. Normal böyle ciyak ciyak bir program yapıyordum.
Kendi esprilerini, kendi esprilerine alkış efekti veriyor muydun mesela?
Ee, senin
Ben <laughs> o çok acayip bir şey değil mi? Espri alkış basıyor falan. Gülüyor,
Gülme efekti
onu
gülme efekti.
vermiyordum ama alkış veriyordum.
kendisi mi yapıyor? Kendisi mi yapıyor onu?
Kendisi yapıyor abi, kim yapacaktı?
Tabii.
Espri yapıyor, basıyor gülmeye orada.
Keyboard'da otur, evet.
Çok acayip yani.
<laughs> Tabii canım, müzikle falan potansı indirip kaldırıp bilmem ne.
Manyak o zaman, kendi kendinden geçiyor.
Şimdi sırada bilmem ne var <laughs> falan.
Çok iyi. Öyle bir espri yapacak, hepiniz yarılacaksınız.
Çok zevkli.
<laughs> Aa falan diye böyle gülüyor falan.
<laughs>
Artık böyle YouTube'da çok tanınan bir kanaldasın, çok izlenen bir kanaldasın.
Evet.
Dışarıda tepkiler nasıl? Ailen bu işe nasıl baktı? Ben çok merak ediyorum. Bu YouTuber'ların anne, annesinin Sıla ablalar var değil mi sürekli?
Sıla abla, Sıla abla, Sıla abla, efendim, <laughs> fotoğraf, tamam. <laughs> Ona biraz evet değişik, e, ya alışmam biraz şey oldu.
Ha?
Benle mi? Niye? Ben seninle fotoğraf çektim. Ben kimim ki bu? <laughs> Hani ona çok şey yapamıyorum ama yanımdakiler ailem de olmak üzere. Hani yanımdakiler bir şaşırıyor. Ah siz tanıdı falan böyle. Evet. <laughs> Aynen.
Bizim çocuk tanıdı falan. <laughs> Ama oluyor.
Best F M'de ben de yapmıştım sokak e, röportajı epey bir.
Öyle mi?
Bütün İstiklal'i <laughs> her gün.
Zor. Zor iş.
Evet
Bayağı
En son
tabii.
zor iş.
seviştiniz mi sen mi yaptın?
Yok. Onu yapma.
Hayır.
En son seviştiniz mi?
<laughs> O ne ya?
E Best F M'in en son ne zaman seviştiniz?
<laughs> En son... Ha, o değil.
<laughs> En son en son
Onun... <laughs> Soruya bak.
Hiç seviştiniz mi?
en son seviştiniz mi?
<laughs> Soruyu eviriyor.
Ya çok
Sevişmeyi düşünüyor musunuz?
<laughs>
<laughs> Saçma sapan sorular. Bugüne kadar peki böyle en en sevdiğin e, şey ne oldu?
Mesut fotoğrafçı.
İş ne oldu? Medya ya da başına gelen en enteresan.
en enteresan.
Çünkü çok acayip şeyler yapıyorsunuz. Yok işte kusmuk kokusu, yok efendim işte bir şeyler falan, böyle garip garip karışık yemekler bilmem ne mutfak.
Üf, evet.
En son Melih'in kafada şey gördüm ben.
Yani.
İnek dili.
Evet ya.
Evet, öyle garip garip şeyler.
<laughs> Ya biz köpek maması falan yedik. Kedi maması, köpek maması. Orada yani çekim bayağı benim için zor oldu gerçekten. Ben genelde kaçıyorum çünkü öyle tatma <laughs> videolarından bir, şey, bir yolunu bulmaya çalışıyorum.
Hayvanın
Ses çıkaramıyorum, bakamıyorum kameraya.
bir şey yapamıyorsun değil mi?
Hiç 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 yani. O, o bayağı kötüydü. Çok kötüydü o gün. Ay lütfen sakın yemeyin. <laughs> Yiyen varmış gibi.
Bırakın onu hayvanlar yesin ya. Kedi yesin, köpek yesin.
Evet, değil mi?
Panda yesin.
Sen neden?
Siz ne yiyorsunuz?
Evet.
Panda yesin ne lan?
Panda da ağda yapmasın. <laughs>
Pandanın da bıyıklarına falan dokunmayalım lütfen.
Bıyıklarını falan dokunuyor.
Zeki Bey. Gerçekten.
Ya aklıma getirdin seni tekrar yapasın.
<laughs> Bak şimdi.
Tekrar oyna, tekrar tekrar oynayacak
Şimdi böyle çıkartasım var. Çıkar mı sizce?
Bir adı olmalı bu kadar kişiselleştirildiğine
oynayacak gibi.
Bu pan dirty.
göre. Dirty.
Dirty panda.
Panda'nın adı Dirty mi?
Dirty.
Gerçekten dirty bu arada yani sürekli
Very dirty.
<laughs>
kendisi. E nereye gidecek sence bu Türkiye'de YouTube?
Yani gerçekten onu öngöremiyorum ya. Hayatımda herhalde en öngöremediğim konulardan biri bu. Ya daha büyüse bile ne kadar büyüyebilir? Ne ne kadar alabilir bu kapsa eğer?
Hı hı.
Neyi ne kadar alabilir bilmiyorum. Hani sıkışır mı, patlar mı, boşalır mı, ne olur? Hiç, hiçbir fikrim yok. İlk kez böyle
Yani şey olur mu acaba Pazar Magazin'de? Oha diyorum lan Sıla'yı bugün işte yakaladık plajda falan gibi oralara.
Gene televizyona geldik ama.
<laughs> Ama yani anladın mı? Magazin programları orada var ya çünkü anladın mı?
<laughs> Evet.
Hani hep böyle sen ünlüleri izlerdik ya.
Evet.
Sıla yeni sevgilisiyle yakalandı falan mesela.
Öyle bir şey olur mu gerçekten?
O, ben, ben, enteresan olabilir yani.
En çok ben şaşırırım. Kim ben? Ben kimim ki? <laughs> Yani bayağı...
Cem yeni sevgilisiyle mi yakalandı falan diye böyle magazin programlarında görsek ben artık şaşırmam çünkü o, o yere geldi.
Hmm. Evet tabii tabii.
Yani iki milyon aboneden bahsediyoruz.
Tabii.
Yani bu çok ciddi bir insan.
Yani aynen öyle.
Yani Türkiye'nin nüfusunu düşündüğü zaman gerçekten çok ciddi bir nüfus artık izliyor ve bunlar...
Evet tabii. Tabii. Yani yirmi dört saat sizi izliyorum diyen çok var.
Evet.
yirmi dört saat mi?
Yorum okumamız lazım bu arada. Nihat bize yorumları okumazsak gerçekten dövecek.
Aç yorum muhabbetlerden. Ama o açılışta okudu ya.
Muhabbetlerden yorum okuyor.
Şu an hatırladığım yer yani muhabbetin ortasında.
<laughs> Çok saçma değil mi? Tamam ama şöyle, şunu söyleyelim, şunu söyleyelim.
Okuyorum. Okuyorum.
Ee, bu videonun altına yorumlarınızı yazın, Sıla'yla çektiğimiz videonun altına. Bu yorumları bir sonraki videonun başında e, okuyamayacağız.
Okuyamayız.
Çünkü onu çekiyoruz.
Okuyamayız. <laughs>
<laughs>
Bir sonraki çekimlerde, bugünkü çekimlerde, bir sonraki çekimlerde yaptığımız şeylerde yorumları okuyalım.
Peki hiç internette otel aradınız mı? <laughs> Son zamanların, son zamanların en acayip sorusu değil mi? İnanılmaz. Ben onlara teşekkür etmek istiyorum gerçekten.
Evet.
Yalnız onlar Amerika, yani yurt dışında da moda olmuştu, onu hatırlıyorsunuz değil mi?
Her yerdeler.
Bilmiyorum abi de bu kadar çok mu
Yok.
E, e, o
çıkar ya?
Evet.
videoyla dalga geçen Trivago'nun o orada Amerika'da daha da salaş bir adam kullanmış.
Bu.
Gömleği dışarıda ve tişörtü.
Aynı, onlar da mı Trivago?
Çünkü tatil odur.
Aynı aynı birebir aynı videonun Türk versiyonunu yapmışlar.
<laughs> Hmm. Trivago.
O gömlek uzun
Ve
Evet.
mu peki sizce? Bence biraz uzun o gömlek.
<laughs>
işte,
<laughs> Siz de yazın yorumlara.
Ben o kadar bakmadım.
O gömlek sizce uzun mu?
tam o nasıl sazan diye buna diyoruz işte.
<laughs>
Niye?
Seni çat diye yakalamış işte. İstediği şey buydu.
Tamam işte abi ben de tamam ben takdir ediyorum. Bravo, tebrik
Ya aferin,
Trivago.
ediyoruz.
tebrikler.
Bravo, aferin, bravo.
Çok iyi.
Sıla, sence aşk nedir?
O ne be? Öyle bir soru mu var orada?
Hayda. Var işte bak.
Sokakta sorduk.
Ya, sokakta sorduk bu
Bunlar
Aşk
soruları.
bizim sokakta sorduğumuz sorular.
ne? Herkes ne biliyorsa o işte aşk.
Aşk nedir?
Senin için nedir?
Nedir?
Aşk işte yani üç harfli.
Bilemedi. Hmm. Ne olur mesela aşık olunca insana ne olur?
<laughs> Korkulan. Ya işte denge şaşıyor işte, akıl, mantık.
Hepsi gidiyor.
Hoşça kal.
Kulaktan akıyor böyle.
<laughs> Gelsin Trivago. <laughs>
<laughs>
E tamam işte dengesizlik işte, tamam yeter.
Güzel peki.
Dengesizlik en sevdiğimiz şey.
Buyurun Zeki Bey.
<laughs>
İnanılmaz, sana çektim sorumu.
İlk görüşte aşka inanır mısın? Neden?
Allah Allah.
Yapacak bir şey yok. Çekiyorsun demek ki.
Sana geliyor.
Şey, yastık sohbetleri burada oldu.
<laughs>
<laughs> İlk görüşte aşka inanmam çünkü görmek dışında, yani şimdi o iki boyutlu oluyor. Bir de hani konuşmak, tanışmak falan da lazım ya, o zaman üç boyuta çıkıyor.
Derinleşmesi lazım mevzunun.
Yani bir sürü Duyu var işte, duyacaksın, göreceksin bir sürü şey. O yüzden olmaz diye düşünüyorum.
Peki ilk vuruşa çarpıldığın biri oldu mu hayatında?
Vuruşta çarpıldığım ne lan? <laughs> O nasıl, o nasıl, o nasıl bir şey?
Dışarı çarpıldım. <laughs> Ama öldü olsun. Bugüne kadar en çok neye şaşırdınız?
Hadi bakalım, hayırlısı.
Bugüne kadar <laughs> Faruk Eczanesi.
<laughs> Fark esnasında ben.
Yandex navigasyonu ben seslendirdim biliyor musunuz bu de bu arada?
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, bir daha
Senin
Hani diyorsun
yapar mısın?
sesine
ya radyoda değiştiriyor musun? Orada değiştirmiyorduk işte.
senin sesine bayağı aşkım, sevgilim, canım, cicim diyenler var yani. Ben şahit oluyorum öyle
Ya da
Evet.
şeylere.
küfredenler değil
<laughs>
Anladın mı?
mi?
Bizi ne biçim yola soktun be falan diyen de vardır büyük ihtimalle yani.
<laughs> Ay bunu bilemedim. Özür dilerim, kusura
O zaman bir tane daha seç.
Peki o zaman bir tane daha seç.
bakmayın. En sevmediğiniz ders hangisi, neden?
Neden? Hadi bakalım.
Ders mi? Eskiden yani. Müziği sevmezdim. Ya müziği çok severdim ama müzik dersini sevmezdim.
Biri bana çalsın, ben niye yapıyorum ki? Değil mi?
Böyle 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 sürekli. Hayır yapabiliyorduk da bu, bu, bu olmamalı yani, işte flüt olmasın, başka şeyler. Ya müzik tarihi olsun. Hani bunlar hiç verilmeden böyle. Haydi bakalım. <laughs>
Böyle hoca gelsin, bugün bir şey, bugün Michael Jackson dinleyeceğiz. <laughs> Müzik dersi bundan ibaret.
Yani işte işte.
Takipçilerini. Senin daha çok e, hani kız takipçin e, daha fazla.
Yok, yok.
Yüzde kaç kaç?
Bizim biraz şey o e, karışık evet.
Karışık olduğu için.
Yani hepimiz her kanalda bir şeyiz.
Peki onlara minik bir mesajla bitirebiliriz. Onlara bir mesajın var mı? Söylemek istediğin buradan.
İzlemeleri tabii ki çok güzel, çok e, hoşumuza gidiyor tabii ki. İzle, izlesinler diye yapıyoruz. Ama hayattan da kopmasınlar izlerken. yirmi dört saatte izlemesinler yani. İlla bir şeyler yapsınlar.
Peki, çok teşekkürler Sıla.
İyi, o zaman teşekkür ederiz Sıla.
İyi ki geldin, çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
Sen de çok tatlısın, çok
Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Nihat'ı bak iki üç videodur Nihat'ı anmıyoruz.
teşekkürler.
Nihat'ın o hikayesini bir
Nihat'ın
Evet ya. Nihat
şimdi analım.
hikayesini
Nihat'ın hikayesini andık.
tatildeymişsin. Selam. <laughs>
andık.
Tatildesin Nihat. Hadi görüşürüz.
Hepiniz kendinize çok, hepinize çok iyi bakın. Birbirinize, birbirinize çok iyi bakın.
Hepinize, hep birbirinize iyi bakın.
Hepiniz birbirinize çok iyi bakın. Seviyoruz.
Yok, yalnız olay en boş.
<laughs> Yalnız biraz adada kafamı dinleyeyim.
Öyle.
Onlar gelmesin.
Aynen öyle. O aynen öyle. <laughs>
Bugüne kadar.